Olympique Lyon, Brezilyalı yıldız Endrick'i kiralık olarak kadrosuna katmak için Real Madrid ile görüşmelerine ileri düzeyde devam ediyor. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre, Brezilyalı oyuncu da, Olympique Lyon'a kiralık olarak transfer olmaya sıcak bakıyor. Futbolcunun temsilcisi son görüşmede mesafe aldı. Ara Güler, Xabi Alonso döneminde istediği süreleri alırken Endrick beklediği süreyi bulamamıştı. Endrick'in adı transfer döneminde Fenerbahçe için de geçmişti. G Ö Z Y A Ş A R I Y L A imza, Endrick, Brezilya ekibi Palmeiras'tan kırk yedi nokta beş sıfır milyon euroluk bedelle transfer edilmişti. Genç futbolcu geçtiğimiz yıl Madrid'e imza atarken gözyaşlarına boğulmuştu. Endrick, otuz beş milyon euro piyasa değerine sahip.